Geçen hafta neden mide balonu uygulamadığımı konuşmuştuk. Ve o zaman aklıma gelmişti. Bu hafta da neden botoks yapmadığımı konuşalım diye. Şimdi ben mide botoksu yapmıyorum. Hatta aranızda beni izleyenler arasında mutlaka zamanında bana botoks olmak isteyip de benim kabul etmediğim kişiler vardır. Bu kişilerin bir kısmı başka yerde, sonuçta bu bir ümit, başka yerde çözüm arayıp botoks yaptırdılar. Ve bu kişiler neredeyse de hepsi, hatta hepsi diyebilirim, botokstan fayda görmediler. Fayda görmeyenlerin bir kısmını tekrar yine ben ameliyat ettim. Yani evet, botoks yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bu hafta bunu konuşacağız. Şimdi öncelikle botoksun mekanizmasından size bahsedeyim. Hani böyle botoks yapan kişiler ballandıra ballandıra anlatıyorlar ya, ameliyata gerek olmuyor. İşte o botulinum toksinini, ki bu toksin her yerde kullanılan bir şey tıbbi olarak. Toksinini işte midede belli alanlara enjekte ediyorlar. O alanlardaki enjeksiyonun iştahı azalttığı, mide boşalmasını değiştirdiği falan filan iddia ediliyor. Yani sonuç olarak size diyor ki insanlar, cerrahlar, işte gastroenterologlar, ameliyattan korkuyorsun ve kiloların mı var? O zaman madem ameliyattan korkuyorsun, gel biz sana 15 dakikalık endoskopik bir işlem yapalım. İşler düzelsin, o endoskopik işlemle kilolar verilsin. Aslında şöyle bir baktığımızda harika görünüyor. Gerçekten ameliyattan korkuyor isem ve fazla kilolarımı da vermek istiyor isem bundan daha güzel ne olabilir ki? İşte ameliyatsız bir yöntemle giriyorum çıkıyorum 15 dakika kilolarımı veriyorum, harika. Hem de iştahım azalıyor falan filan. Diğer tarafta mesela Recep Aktimur'u dinliyorum. Diyor ki ameliyat olsan bile iştahın azalmayacak. Hani kilo vereceksin, akıllı olacaksın, kilonu koruyacaksın diyor. Ama bir yanda da bir bakıyorum, oho çok güzel, ameliyat bile olmuyorum, hem de iştahım azalıyor. Mükemmel sonuçlar falan alıyorum gibi düşünüp insanlar botoks olabiliyorlar. Ben böyle düşünmüyorum, böyle anlatmıyorum da kimseye de botoks yapmıyorum. Bunun sebeplerini biraz açıklamak lazım. Yani çünkü ben her ne kadar botoks yapmıyorum da desem, bunu bu şekilde anlatıyor da olsam, botoks yapan kişiler de o kadar güzel anlatıyorlar ki insanların aklında şöyle bir şey kalıyor. Tamam Recep yapmıyor ama ya işte bu da çok mantık, çok güzel yani neden olmasın falan. İşte bir de denesem ne olur pozisyonu oluyor.
Ve birçok insan da ne yazık ki bu muhabbetle kanıyor, gidiyor botoks yaptırıyor, bir işe yaramıyor. Şimdi gelelim, botoks gerçekten mi işe yaramıyor yoksa hani kötü mü yapılıyor? Buradaki problem nedir acaba? Şimdi botoks bilimsel yayınlara girmiş bir modalite diyelim. Yani evet, bilimsel yayınlarda var. Belli bir miktar az da olsa kilo kaybı sağlanmış falan filan ama sonuçta yayınların altında yazıyor ki ya evet işte çok az miktarda şunlar bunlar olmakla beraber obezite tedavisinde etkin bir seçenek değildir. Bunu nasıl anlamamız lazım? Ya evet hani yapmışlar falan filan ama etkin bir sonuç elde etmemişler. Yani bu şuna benziyor. Hani ne bileyim bir telefon satın aldığınızda telefonun konuşmaları %100 yapabilmesini istersiniz değil mi? Yani bir amacı vardır, konuşma yapabiliyordur. Ha ses kötü gidiyordur bilmem ne, o ayrı bir şey. Ama mesela bu aldığınız telefonun bazen konuşup bazen konuşmaması gibi bir şey. Burada tam bir ispat edilmiş başarı yok ortada. Ki zaten hani etrafınızda botoks olan insanlara bakın, öyle afaki bir başarı da yok. Ama peki yapılabilir mi bilimsel açıdan? Bilimsel açıdan şu şekilde yapılabilir, tıbbi bilimsel açıdan. Bunu bir bilimsel çalışma formatında yapmak isterim. Etik kuruldan izin alırım. Size de anlatırım. Bakın bu bilimsel bir çalışma. Hani etkinliğini zaten bilmiyoruz. İşe yarar yaramaz falan filan, biz size bunu yapacağız. Ha bu durumda böyle bir çalışma yaparsam zaten bunun maliyetini çalışmayı yapan kişinin ya da bu finanse eden kurumun vesaire yapması gerekir. Bu sizden para alarak yapılamaz. Yani bu bilimsel bir çalışma başlığı altında yapılabilir. Okey. Onun dışında peki hiç mi yapılamaz? Ya bazı insanlara çok seçici bir mantıkla belki yapılabilir. Mesela kime yapılabilir derseniz. Ya diyelim ki gerçekten böyle her şeyi yapıyor, deniyor, çok motive, her şeyde var falan. Böyle bir insana belki hani şu şeyi vererek yapabilirsiniz. Yani evet, hani çok işe yarayacağını düşünmüyoruz ama hani denenebilir. Ama burada şöyle bir şey söz konusu. Bunu benim mentaliteme göre ki bir önceki Videoda da anlattım. Yani benim mentalitem şu anlama geliyor. Ya ben anneme yapıyor muyum kardeşim? Yani anneme yapar mıyım? Kız kardeşime yapar mıyım? Babama yapar mıyım? Bu göze çevirelim bu işi. Şimdi bir telefon satıyorsunuz. Arada bir çalışıyor, çalışmıyor. Yani çalışma ihtimali de oldukça düşük. Ama güzel bir şey, iyi, hoş bir şey, böyle görsel bir şey. Şimdi bu telefonu çok çok zengin birine, yani o parayı vermesi ona hiç dokunmayacak birine satabilirsiniz hakikaten. Ve bunun gerçekliğini de söyleyebilirsiniz. Ya bu bir çalışıyor bir çalışmıyor ama bak çok güzel, çok şık, harika görünüyor falan. O da der ki ya tamam boş ver, parası benim için önemli değil, ver. Çalışır çalışmaz. Çalışmazsa kaldırır atar. Çalışırsa hoşuna gider, belki tutar. Şimdi ama bunu o telefonu alırken kendini zorlayan, maddi olarak gerekirse kredi çeken, gerekirse zorlanan bir insana satamazsınız. Yani ahlaki bile olmaz. Hani ona daha güzel olmayan, daha şık olmayan, belki daha pahalı ama sürekli çalışan, çalıştığına emin olunan bir şey satmanız gerekir. Yani burada böyle çok zengin bir iş adamının aldığı bir malzemeyle bunu böyle dişinden tırnağından biriktirerek o parayı kazanmış birinin aldığı malzeme aynı olmaz. Ya burada işte benim mantığım devreye giriyor. Ve ben botoks yapmıyorum. Sebebi ne mi? Sebebi şu. Ya şimdi birincisi bu işlemin başarılı olmadığını biliyoruz. Ha kendi pratiğimden, kendi hayatımdan nasıl biliyorum derseniz ben bir sürü botoks olmuş insanı ameliyat ediyorum. Bazıları diyorlar ki ya işte size Instagram'dan sorduk, botoks yapmıyorum dediniz. Biz de inanmadık, iyi bir şeydir diye düşündük. Gittik botoks olduk, hiçbir işe yaramadı. Şimdi geldim ameliyat et beni diyor. Bazısı diyor ki tüh diyor ya keşke önceden bilseydim de diyor size sorsaydım olmazdım ben diyor. Ya kimisi diyor ki ya öyle bir anlattılar ki mucize zannettim oldum diyor. Ama bu insanların hepsi bana şunu diyorlar. Ya yazık diyorlar, keşke buna o parayı, o hayali bağlamasaydık diyorlar. Yani çünkü biliyorsunuz yani başarısız olan her bir girişim hayallerinizden bir tık alarak gidiyor. Ya o sebeple Bunu yapmayı ben kendi özelimde, ya başkasına karışmıyorum ama kendi özelimde mantıklı ve sağduyulu bulmuyorum. Yani benim kendi değerlendirme kriterlerimde anneme yapamıyorum, yapmam. İşte onun dışında bu işten belli bir maliyet elde ediliyor. Ve bu maliyet karşılığını çoğunlukla vermiyor. Bu sebeple ben bunu sizlere yapmayı kendi özelimde, kendi kliniğimde, kendi doğrularımda uygun bulmuyorum. Ha peki, yani diyeceksiniz ki illa mı ameliyat? Çünkü bir soru geldi, bir sonraki haftada ona cevap verelim olmadı. Birisi dedi ki bana, ya tamam balon yapmıyorsun anladım. İşte botoks yapmıyorsun, onu yapmıyorsun, ameliyat diyorsun ama ben de ameliyatlık değilim. Ya burada evet gri bir alan var, haklısınız. Yani ameliyat yapabildiğim bir tıbbi doğruların kriterleri sağlandığı grup insan var. Kilosu olmayan var. Bir de ameliyat yapamadığım ama kilosundan memnuniyeti olmayan insan grubu var. Ya bu durumda nedir senin önerin? Yani buranın silahı sende ne var diye soruyor insanlar. Çok da haklılar. Hakikaten burada çok özel bir şey yok elimizde. Yani mesela işte bazı iğneler falan var. Onlar kullanılabilir. Hayat tarzı değişimi önemli burası için. Diyeceksiniz ki ya denedik denedik olmuyor. Haklısın da ne yapalım? Biz de umut dünyası. Ya evet, botoks istiyorsanız yaptırın. Ben bir faydasını göreni görmedim açıkçası. Ha, oraya vereceğiniz para hiç umrunuzda değilse, yani o para sizin için çok önemsiz, çok değersizse, umut etmeyecekseniz, hani ruhunuzda bununla ilgili bir kirlilik oluşturmayacaksa istiyorsanız yaptırabilirsiniz ama yine de ben sizin yerinizde bu muhakemeyi yapmak istemiyorum. Ben hep doğrularda kalmak istiyorum. Anneme bunu yapmıyorum. O yüzden size de yapmamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben videolara yine devam ediyorum. Siz de kanala abone olup bildirimleri açarsanız anında videoları görürsünüz. Görüşmek üzere.